Hava bir tık daha serin olabilir. Ceket aldım yanıma.
Sen de yiyecek misin?
Bunları çekelim. Bunlar olmuş.
Bir dakika dur, ben şimdi heyecan yaptım.
<laughs> Ben yapamam, öyle olmaz. Allah sana. seksen milyona rezil.
Evet.
Ondan sonra bir de ona şey açtırdım.
Bir anda şey yaptı böyle. Etleri göster.
Ne yapıyorlar orada? Et mi yapıyor? Maskemizi çıkardık. Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir sabahtan merhaba. Bu sefer de sabah sesim kötü çıkıyor ama yine de konuşacağım. Çünkü öbür türlü sonradan konuşup ses kaydı yapıp sonradan onu videoya eklemek daha zor oluyormuş. Yani o böyle biraz kaymalar oluyor. Az konuşsam daha iyi olacak galiba. Biraz üşüdüğüm için bunu giydim sabah üstüme. Şimdi gözaltı maskemi çıkardım. Sabah şu anda saat ona çeyrek var. Hemen sade soft bir makyaj yapacağım. Ondan sonra da bugün nereye gideceğimizi söyleyeceğim. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün mangal günü. Şimdi soft makyajımıza başlıyorum ben şimdi. Bugün Antalya'dayız. Döşemealtı tarafına gideceğiz. Orada böyle müstakil evler var ya da müstakil ev tarzı siteler daha çok o tarafta, yani Döşemealtı bölgesinde. Biz de onlardan birine gideceğiz. Bahçesinde mangal yapacağız beraber. Orası biraz biraz şehirden uzak bir yerde. Yani Antalya'ya göre uzak. Ama orada artık bir yerleşim var şu an. Değil yani bayağıdır var ama şu an biraz daha arttı sadece.
Bu dudak kalemini geçen videoda bahsetmiştim. Tesadüfen aldım diye. Rossmann'dan aldım herhalde demiştim. Bu, bunun markası Deborah. Şu Ore yirmi dört Ore serisi yazıyor. Yani arası sıfır iki. Muhteşem. Bakın şu an sadece kalem var dudağımda. Şimdi üstüne ruj uygulayacağım. Güzel duruyor ve yani gerçekte daha da güzel duruyor. Şu an kamerada böyle bir tık soluk gibi. Şu da böyle nemli göstermesi içinmiş. Ve güzel kokuyor. Yüzüme gelmesi iyiydi. Ama <coughs> kotlu bir kombin yapacağım. Bunun altına önce. Bu çok koyu geldi. Oo, bur- burada hatta daha da koyu. Şöyle olmaz. Şunu dedik. Bu da bir tık uyumlu gibi ama bu da çok grimsi kaçıyor. Özellikle şu belki ya da bu olur dedik. En uyumlu bu sanki. Ay. Instagram'a Reels videosu çekmiştim. Böyle kombin videosu. Yani beni Instagram'a da takip ederseniz çok mutlu olurum. Merve Kumbull hesabımın adı iki L ile. Oradan da çok aktif olarak videolar paylaşıyorum. Oradan takip ederseniz çok mutlu olurum. Ben şimdi hazırlandım. Böyle kot takımını yaptım. Üstüme şu Happiness, Happiness diye bir marka var ya, Happiness İstanbul mu ne? Oradan aldım. Bunun bir de turuncusunu söyledim. O da çok güzel geldi. Böyle. Üstüme şöyle bir incecik bir kot ceket. Bununla bile sıcak basabilir bugün bence diye düşünüyorum. Ama gittiğimiz o yerde belki biraz hava bir tık daha serin olabilir. O yüzden ceket aldım yanıma. Makyajımı da yaptım. Çok fazla çekemedim dediğim gibi Instagram için video çekmiştim. Buraya yani çok makyaj videosu çekmek sevmiyorum. Böyle daha çok göz makyajım güzel olmuş. Böyle hafif buğulu gibi yaptım. Gündüz normalde çok fazla böyle yapmıyorum ama şu an canım öyle istedi biraz. Siyah eyeliner yerine böyle buğulu bir şekilde ince ince fırçayla şöyle siyah far geçtim şuradan. Ondan sonra onu biraz dağıttım. O şekilde yaptım.
Sağ olun.
Öyle bir şey.
Gonca Hanım'a geldik de biz de. Evet. <laughs> Ben bizim için aradınız sandım.
Beyza'la bugün video günü biliyor musun?
Nereden tanıyorum? Sağ olun.
<laughs> Mangalı çekeceğim. Kızlar. Bugün YouTube'dasınız.
Öyle mi?
Evet.
Oh yeah.
<laughs>
Oo, on dakikalığına da olsa ünlü olacağız.
on dakikanla ve beş yüz kişi izleyince.
Çay.
İndik, hadi bakalım.
Güzel ayarlamışsınız.
Selam. Nasılsınız? Ben de yeni almadım zaten. Senin güzelliğini biraz çekeyim. Senin de Good to Store bluzunu çekeyim. Çok güzelsin. Çok yakışmış.
Ay çok büyümüş maşallah ya. Ben iki, iki tabak içtim bak.
Evet.
Hoppa.
Şi- şimdi ne
Anne
Yavrum
yaptım onu?
Yusufcan yemiyor,
neredesin?
Yeşil mercimek yaptım.
ben yerim ki.
Büyümüş maşallah.
Ondan sonra şey erişteli yeşil mercimek.
Büyümüşsün sen. Doğum günde gördüm bayağı oldu.
Evet. Ondan sonra bir de ona şey haşladım.
Bir anda şey attı böyle bir şişmanladı bir şey
Kreçka buğday.
Evet maşallah
oldu.
Ondan.
toplamış. Onları Yavrum neredesin?
Sadece haşladım Merve. Kreçkayı.
E salatayı kim yapacak?
Bir de salat.
Kim bilir şu an kimler? Yavrum
Salatayı kim yapacak?
<laughs> Herkes sessiz oldu.
Evet. Çıkaracaksın.
O ne? Yüzüne mi süreceksin? Aha, krem ağzıma soktu.
Nargile. Sen çok güzel gözüküyor. Yüzün, yüzü parlıyor ama.
Ay.
Evet.
Çok mutluyum buraya geldiğim için.
Bir de şey, ben kilo almak istiyorum diyor sürekli. Biz de yedi durdu çorbaları.
Evet.
Mangalı göster çocuğum.
Bak mangal. Aa, ay.
Etleri göster.
Ne yapıyorlar orada? Et mi yapıyorlar? Ha?
Dikkatini çeker belki.
Gel bakalım etlere gel.
<laughs> Merve çocuğu düşürme mangalı.
Hayır, video çekerken değişik bir şey yapın diyor.
Ya böyle, gel böyle yapalım.
Biz eti izliyoruz. Çok değişik yani.
Ne güzel etler. Ben hiç et görmemiştim.
<laughs> Demiş.
Daha yeni koyulmuş, o yüzden çevirmenizin anlamı yok.
Sana da versin mi etten? Alpciğim.
Bak bunlar çok.
Sen de yiyecek misin?
Bunları çekelim. Bunlar olmuş.
Bunlar
At ağzına bir tane.
köfte var. Bu, bu ne?
O sucuk.
Sucuk. Bu da sucuk.
O da sucuk. Bunlar köfte.
Hani birisi sen de alabilir.
Çeksin derken.
Sen poza girme.
Annen derken.
Ne diyorsun?
Benim de annem bizi çeksin.
Senin çok dinlemek gerekiyor.
O Ikea videosunu anneme çek dedim ya, annem böyle çekiyor.
Nasıl ya? Ay ben onu izleyecektim, izlemeyi unuttum.
İzle. Anneme çek dedim, annem parmağını koymuş böyle bir şey sallıyor kamera. <laughs>
Böyle çekiyor. Daha bir, bir metre çıkıyorum yukarıdan.
He, kurulama bezi. Kurulama bezi ne diyorum ben? Uzman bendim ama neyse hadi sen aç.
Ben uzmanlık yapmıyorum.
Canım. Açamayacaksın eminim.
Sadece.
İstek.
Bir dakika dur, ben şimdi heyecan yaptım.
Bak yapamam, öyle olmaz.
Bir şey diyeceğim.
Öyle olmaz. O öyle ol.
Ay bir dakika.
Gülün onu bastırarak yapacak.
Evet.
Hayır öyle olmaz.
Ama burası çıkıyor o yüzden. Siyah açıyor. Bak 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 sarıldı. <laughs> Şaraba sarıldı.
Sen bu kadar çıkartmamadın bile.
Dur dur. Allah geliyor. Of ya.
Şimdi bunu nasıl kapatacağız? Neyse ya. Sıcak bastı.
Hadi bak.
Hoş geldin.
Bir yürüyüş falan yapalım.
Yapalım. Aslanı da alırız.
Aslanı da alalım.
Merve arkanı dönsene.
Hayır dönmeyeceğim.
<laughs>
Milyona beni rezil edemez.
seksen milyona rezil olmak istemiyor musun?
No.
Ne yaptın ki Gül'ün anlamadım ben.
Güzel bir şey yaptım işte.
Bir dön.
Bu bir terzilik harikası. Üzerimde gördüğünüz.
Evet, önden gördüm.
bin beş yüz harcadım. Bu şey Bella'nın o elbisesi gibi.
<laughs> Evet.
Gel bakalım.
Ha,
Çıkar. Seni sevmiyordum ama bak yine bana düştü.
Twelve seconds later.
Aa. Tamam bak kahve, bak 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 kahve mi yapıyorlar? Bak kahve mi yapıyorlar? Bak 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 buraya bak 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 karşıya bak ne yapıyorlar.
Tatlımız ne varmış? Revani.
Altı.
Kahve mi yapıyorlar?
Biraz da köpüğü olsun. Şundan koyalım. Kaşık var mı?
Bak bak.
Fitnat. İyi ki doğdun. Fitnat. İyi ki Yıllar sana.
Yaşların olsun.
Ay.
Hadi bakalım.
Dilek dile unutma, çok güzel bir gün.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Çok sağ ol. Hep birlikte inşallah.
Sen, sen gidiyorsun mesela başka adamdan doğuruyorsun, hamile kalıyorsun ama adamın nüfusuna yazılıyor ya çocuk. Yani sonuçta.
Öbürkünü yazmıyorum.
Vasiyet.
Öyle oldu, böyle oldu.
Evli olduğunu değil oynamış oluyor.
Onu, onu düşünüyorum.
Kaderiyle. Hayır. Hayır. O da değil.
Ama evet işte ver, vesay ne?
Vesait. Hayır o değil.
Veraset.
O, o miras gibi bir şey.
Hayır, niye V ile bulmaya çalışıyorsunuz ki? Belki V ile başlamıyor.
Yani
Peki neyle oynanıyor?
Herkes veraset, vasiyet.
Genetik kod.
Kütük kütük.
D N A.
Kütük mü? Kütüğüyle mi?
Kaçıncı kez anlatıyorsun anne?
Gonca duymadı, Allah Allah.
Herhalde.
Evet ben duymadım.
Sonra ben bir daha küçük küçük dilimlerde bir daha vereceğim. Millet de yiyecek yani. Bu da diyor ki verdin ya yediler ya diyor. Niye veriyorsun? <laughs> Kadınlar aldı alsak mı almasak mı?
Doğal video çekiyor.
Doğal olup poz ver.
Nasıl geçti bugün?
Harikaydı. Yemekler müthişti.
Evet.
Sohbet çok güzeldi.
Herkesin göbüşlerinden belli oluyor.
Çıktı.
Şişti görüşürüz. Gonca çok teşekkür ederiz her şey için. Ellerine sağlık.
Ay aslancık uyanmış.
Merve eşyalarını.
Uyanmışsın sen.
Sen de Tolga'ya çok selam söyle. Açıkta olanlar biraz daha önce bak şurada da var sararmış bak. Aycan alabilecek misin?
Şu mu?
Ha o da olur. Şu da olur bak.
Dönüşteki halimiz.
Nereye gidiyorsun demişler. Gezmeye gezmeye demiş. Nereden geliyorsun? Gezmekten. <laughs> Biz de öyle.